Yok, hayır, Görev yapılamıyor.
yerini göremiyor öyle mi onda?
Evet.
Bir Efegami konsepti yapacağım bir tane.
Yapılıyor. Yok ya şey normal oyun.
Yaman 06 ikinci ayını kutlamış. Seviliyorsun kral demiş. Eyvallah kardeşim. Çok teşekkür ediyorum. Hoş geldin. İkinci ayın kutlu olsun. Bu neydi lan? Bak bizimki dursun burada. Ben yine pusayım şöyle bir. Beni görmesinler. Bak kessinler onu. <laughs> Ya ben niye pembeyim ya? Benim siyah ya da beyaz olmam lazım. Pusamıyoruz pembeyle ya. Burada görevim de yok benim. Burada damında 2 kill alacak bunlar. <laughs> Hilmi Yağmur Melihcan. Hilmi Yağmur Melihcan. Hilmi Yağmur Melihcan. Kesecek beni. Beni kesecek. Beni kesecek. Yani kardeşim ilk elden de kesmezler Osman'ı.
Reportu.
Şimdi öncelikle Hilmi Yağmur Melihcan bunlardan iki tanesi hain bak. Tak.
Hilmi Yağmur Melihcan iki tanesi de hain.
Direkt Suat'a veririm.
Ben size söylüyorum.
Ben de veririm direkt.
Bu benim şeyim.
Yok,
Bir dakika, hayır ya. Bu benim yani 6. hissim.
Peki bunu neye dayanarak söylüyorsun? Bir de bunun şeyini söyle.
Olayı anlatır mısın Abi?
Şimdi öncelikle cesedi...
Bunun bir de destekleyici şeyler söyle.
Tamam bir dakika bir dakika. Şimdi ben öncelikle ceset üstünden konuşmak isterim. Onu sonra tartışırız. Cesedi...
Bence herkes yerini mi söylesin?
Evet beyaz hızlı hızlı beyaz kardeşim. Son nokta neredeydin?
Ben sağ yukarıdaydım.
Tamam Yağmur.
Birlikte.
Yağmur'u biliyorum Engin.
Beyazla birlikte sağ yukarıda.
Evet.
Tamam Veysel abi.
Ben tam kameraya doğru gidiyordum orta tarafta.
Tamam Burak.
Sağ alta duşumu alıp sağ tarafa gidecektim. Sağ alta.
Tamam, Furkan.
Sol üstteyim ben de.
Sol üstte.
Elektrik.
Hilmi. Zaten hain. O Melihcan.
Yani arkandan geliyordum ya.
Tamam. Abi Melihcan, Hilmi, Yağmur taşın arkasında duruyorlar. Ondan sonra beni gördüler orada. Melihcan başladı beni kovalamaya. Dedim ki bunların birisi orada...
Ama orada Osman yok, tamam mı? Hilmi ölmüş olsa bana suç bulsan tamam okey diyeceğim. Ama o taşın oraya girmelerinde bunlar girdi, ben de onun yanlarına gittim. Sonra çıktım oradan. Biri beni öldürür diye senin arkandan geliyordum.
Eğlenemeyecek de ya.
6. hissim benim, ben söylüyorum size.
Ya Suat abi ya.
Bence geçelim, adamı şimdi asmayalım.
Evet. Yok ya ben aslında 6. his yani. Ben kendim de oy vermem zaten şu bilgime dayanarak.
Ben Suat'a oy verdim.
Ben de iki oy yedim ya.
İki hain çıktı.
<laughs> Boxer hisleri diyor. <laughs> Bak yazın arkadaşlar. Net. Bak en kötü bir tanesi hain o üçlüden. Ama ikisi hain. Ben öyle diyorum. Hilmi, Melihcan, Yağmur. İkisi hain onların. Bak burayı hep cesetin ardından kapatıyorlar.
Orada ya.
Dur. Elektrik odasında kimler vardı?
Evet.
Ben vardım.
Ben vardım.
Ben var.
Beyaz vardı, ben vardım, sen vardın.
Ben de oradaydım.
Veysel abi vardı.
Ben yoktum.
Şimdi bu kill Veysel abinin değil.
Furkan oradaydı. Furkan da geldi.
Biz Burak'la sağ alttaydık bu arada.
Tamam.
Ha, gelmediniz hiç.
Yok, elektriğe gitmedim ben.
Niye?
Tamam.
Burak bir kişi daha vardı sağ altta. Admin odasından baktım. Burak da sağ alta gidiyordu. Baktım arkasından bir gideyim öldürecek mi dedim. Öyle Burak vardı bir tek. Sağ alttaki diğer kişiyi bilmiyorum kim ama.
Şimdi Burak, Hilmi ve Veysel abiden eminim şu anda. Bu kili onlar almadı yani. O anlamda eminim. Ben kilin sahibini de biliyorum ama yine de bir
Kimle kim eminsin?
Bak Burak, Hilmi ve Veysel abiden bu kili almadığından eminim. Bak hain değil veya hain demiyorum.
Tamam.
Aynen biz elektrik odasındaydık zaten beraber.
Şimdi Suat sen nereden geldin elektriğe?
Ben elektriğe gelmedim. Ben orta aşağıdaydım.
Gelmedin. Tamam. Orta aşağıdaydın.
Evet.
Weapons'ta mıydın yoksa solda mıydın?
Yo sen orada değildin Suat.
Ben kaya parçaladım. Oradan hafif yukarı çıkıp kulpu çektim.
He.
Orada da tuşa bastınız.
Bir dakika, kulp solda bir kere. Niye ortadaydı?
Tamam ben anladım.
Kulp ne ya?
Communication'daki kulpu diyor.
İlmi kafayı takarım bak gene sana. <laughs>
Abi ben bir şüphelendim Suat ha.
Bakın şimdi. Başka kim? Beyaz sen nereden geldin?
Beyaz'da biz birlikteydik.
Evet.
Elektriğe gittik. Admin.
2 hafta tu değil Süleyman, direkt banlayabilirsiniz kardeşim ya.
Geldin.
Ya
Bak modlarımız biraz daha merhametliler, gördünüz mü?
birlikte gittik.
Kapısından girdin.
Yani Communication'dan direkt neredeyse oraya gittim.
Peki oraya nereden geldin? Communication'ın solundan mı çıktın sağından mı? Bana bunu söyle.
Solundan çıktım.
Solundan çıktın ve kili görmedin öyle mi?
Yani en son Suat abi vardı işte orada. Ben onu bıraktım, elektrikler kesilince geldim.
As abi Suat'ı, ben verdim Suat'a.
Şimdi iki tane şüpheli var.
Lan hayır ya, 8 şu an birincisi hain olsam bile asmamanız lazım.
Bak asmaya gerek yok. Pirtikal de oradan geldi. Aşağıdan geldiğini gördüm. Pirtikal, Beyaz ve Suat. Üçünden biri kesin hain şu an.
Pirtikalle Hilmi o zaman.
Muhtemelen Beyaz ya.
Ne alaka ya?
Ya ben pardon
Görmemiş olma ihtimali yok.
O zaman
Hilmi değil.
Bence Hilmi abi değil bu arada.
Suat'la ben.
Beni kesebiliriz Suat'ta hiç kesmedi.
Abi Melihcan bak, Melihcan Yağmur, ben size söylüyorum ya.
Cooldown yoktu Burak ya.
Ben o üçlüye taktım kafayı ya. Ben o üçlüye taktım.
Bunun süresi dolmuş mudur? Daha vardır herhalde ya. Eyvah, Yağmur hain. Yağmur hain bu arada. Ben Yağmur'dan uzak duracağım. Ama beni keserse kendisi ifşalanır. Niye beni kovalıyor ya? <laughs> Ya <laughs> bırak peşimi Yağmur ya.
Ha, Veysel abi.
Kardeşimi kesmişler.
Efendim.
Ne yapıyorsun abi?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Ne geziyorsun sen orada? <laughs>
Ne demek ne geziyorsun?
Nereden geldin Veysel abi sen oraya?
Yukarıda kendimi tarattım, aşağı indim.
Elektriğe niye kimse gitmiyor ya?
Bak. Bak şimdi Hilmi, Melihcan, Yağmur hala yaşıyor. Altını çizeyim.
Tamam bir dakika, dur bir dakika. Neredeydin sen Suat?
Çıldıracağım Suat.
Beni Yağmur kovalıyordu. Elektriği açmaya gittim. Elektriği ben açtım.
Vallahi sana sorsak herkes seni kovalıyor ha.
<laughs>
<laughs> Herkes senin peşinde maşallah.
Ben kovalamıyordum o kaçıyordu.
Ya.
Herkes seni öldürmeye çalışıyor.
Abi ya bak.
Parmakla gösteriyor herkes seni
Neredeydin sen?
Bak
parmakla.
Ben admin odasındayım abi.
Veysel abi bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Bunlar bak net hain bu üçünden ikisi. Ben hala iddialıyım bu konuda.
Ya ben Hilmi ile bak sağda karşılaştım ama ben anlamıyorum. Demek ki Hilmi yukarı çıktı. Orada bir yerde kill buldu ama benden sonra alınmış büyük ihtimal o kill. Ben onu söyleyeyim Hilmi'ye. Şimdi ben burada
Self report da
Ya.
şey duruma düşüyorum.
olabilir.
Abi Suat.
Ben yok Veysel abi yani.
Suat.
Şöyle bir şey söyleyeyim Hilmi.
Ha,
Taratma. Kendini taratma yaklaşık kaç saniye sürüyor? Uzun sürüyor
bilmiyorum.
10 saniye falan sürüyor galiba.
değil mi? Ben bak ben soldan geldim. Kendimi tarattım.
Bak Melihcan, Yağmur. Bak tak şu an son noktayı koydum arkadaşlar. Hilmi değil.
Yarı doğru gibi.
Hilmi sen tam nerede buldun?
Elektrik kesik değil miydi ya?
Tamam Furkan neredeydin sen?
Ben şeye baktım, EKG'ye baktım daha yeni. Biraz geç geldim.
Melihcan'ı gördün mü?
Evet gördü.
Melihcan'ı gördüm. O AFK'ydı bayağı çünkü.
Evet.
Bekledim başında köşede.
Nereden geldin admin odasına o tarama yerine? Şey pardon.
Admin odasından çıktı gitti.
Tıktı.
Sağ alta mı gitti yani?
Sağ alta gitmedim.
Yani admin odasında ya arkamdan geldi. Sonra geri yukarı gitti. O dediği AKG'nin gittiği yere gitti. Olduğu yere gitti.
Beyaz neredeydi beyaz?
Ben oksijenin oraya baktım. Kapılar kapanmıştı. Pirtikal oradan çıkmıştı. Ölü var mı diye baktım. Görevimi de yaptım.
Sol alttaydın yani.
Oksijen odasından.
Evet.
Son anda mı gördün sen Yağmur'un oradan çıktığını?
Ha, Suat'la. Hayır. Senle çıktık ya onu diyor en başta.
Beni kovaladığın sahne tamam.
Ben Veysel abi ve Furkan'dan şüpheliyim şu an.
Sen kaçıyordun ya. Ben kovalamadım.
Pas.
Valla dediğim gibi Hilmi ben anlattım anlatacağım artık size kalmış.
Melihcan'la Yağmur.
Melihcan Yağmur. Bak ya söylüyorum ya, dönüp dönüp söylüyorum ya. O kadar eminim ki şu an. Şu görevi alalım. Bu bitmiştir herhalde artık ya. Ne oldu? Ben bunu çekememiş miyim az önce ya? Evet. Ne oldu? Biri mi öldü?
Bu ne?
Ben bir soru sormak için.
Aha! Ben söylüyorum abi.
Kim öldü?
Ben söylüyorum, Furkan ölmüş.
Evet.
Bak.
Allah Allah.
<laughs> Evet, helal.
Bak. Bak dinle.
He.
Ben şimdi aşağıda sol aşağıda çöp döktüm, tamam mı?
Tamam.
Veysel abim geldi arkamdan, tamam mı?
Tamam.
Kapıları kapattı. Ben orada bir tur döndüm, elektrik de gitti. Sonra aşağıdan yukarıya doğru elektrik odasına gittim. Suat da gördü. Furkan da onun arkasındaydı. Furkan geri aşağı indi. Veysel abim de aşağıda. Furkan ölmüş. Veysel abim hain.
Ya bırak Allah aşkına, bırak ya. Ya şu o olayda zaten denk geldik. Ben tamam o olayın içindeyim de orada bir yanlış anlaşılma var. Ben bunu anlamıyorum. Ben niye şu an yani bu olayın içindeyim?
Tamam, Onu Suat kesti.
Nasıl bu olayın içinde miyim ya? Bak
neden ben buradayım?
Tamam aşağıdayım da.
Bak.
Birleşince başka biri öldürmüş olabilir orada ya. Elektrik
İyi de bak ölebilir ama yani?
sen ne yaptın
Ben seni gördüm. Benim infom sensin.
Sen ne yaptın?
Ya tamam, Comanche ile sol alttaydık.
Son
Öldürsem zaten Comanche'yi öldürürüm orada.
Kaçtım ben senden. Dolandım o çöpün etrafında.
He, ben seni öldürecek olacağım. Sen benim yanımdan öyle elini kolunu
Abi Veysel abi %88.75 hain.
<laughs> Nasıl
Ama bu güven verdi bu istatistik. Abi
tamam da bunun %11.75'i mi? 25'i var.
25'i.
Yani onu da gözle bak.
Abi.
Melihcan çok güvenilir bir bilgi kaynağı mı onu sorguluyorum.
Ya abi bak bir şey diyeceğim.
Bak, İlk önceki kili hatırlayın.
çok ciddi bir şekilde.
Bakın masumlar.
Bak, Saptırmaya çalışıyor bir.
ben olayla alakam yok.
İkincisi bir önceki olayda da Veysel abimin ismi geçiyordu Hilmi tarafından.
Ya Komaç yine ortalığı karıştırıyorsun ya.
Şimdi de Veysel abim en yakın kişiydi Furkan'a. Ben o yüzden Veysel abi'ye verdim.
Kime vereceksiniz? Beyaz kime vereceksin?
Sen öldürmüşsündür.
Kime vereceksiniz?
Ben elektrik odasındayım.
Ben sana vereceğim
Bak belki sen öldürmüşsündür.
Bana mı verdin?
Farklı bir oyun
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Yağmur kime vereceksin? Kime vereceksin
Veysel abi, Veysel abi, Veysel abi.
Kimseye vermedim.
Ben Comanche'ye veriyorum bu suçlamayı yaptım.
Abi vermezseniz kaybedeceğiz. Vermezseniz kaybedeceğiz. Ha?
Bak Yağmur'a bak bak bak.
Abi ben kendi infoma bile güvenmedim Melihcan, bak sana güvendim, haberin olsun.
Sen delikanlısın.
Hadi bayım yani. İnşallah yanılmadık.
<clears throat> Şu artık bitsin şu görev be. Tamam. Üçünden birisi o zaman net hain arkadaşlar o ekibin. <laughs> Ama elektrikler gitti bu arada. Daha her şey bitmiş değil. Şunu yapayım ben ya. Şuradaki. Elektriği neden kimse açmadı? Ya biz de açmadık ama ilk defa bir gitmeyeyim dedim. Ha, açtılar. Konsomançı burada. Doğru kişiyi astık herhalde ya. Çünkü ne o? Oyunu çoktan bitirirlerdi. Bir kişi kesseler bitiyor zaten. Bak şöyle gidiyor gibi yapıp çıksam. Buradan bazen çıkıyorlar ya. Birini yakalar mıyız dedim de yok. <laughs> Ben bunu yedireceğim birine ya. Yukarı çıktığımı gördüler, gelebilirler. Aynen, beyaz yok. Bir gitsinler de öyle çıkayım. Yukarıda öldürürlerse bulamazlar ya. Bak. İşte bu ya. Bak nasıl tahmin etmişiz arkadaşlar. Gördünüz mü? Müthiş bir tahmin ya. <laughs> Ama öldüğüme de tabii ziyadesiyle üzüldüm. Yağmur Veysel abim herhalde o zaman. Tamam. Buradan çeviremez ya. İlk öldürdüğü benim. Daha 4 kişi yaşıyor kendisiyle beraber. Bence alamazlar. Görevler bitmek üzere.
Sarı ölmüş burada. Aa. Niye görev barı ilerlemiyor ya?
Evet.
Siz hepiniz bir arada dolaşıyorsunuz değil mi?
Evet. Yani bir arada dolaşmadık ama aynı görevdeydik.
Ya sen şey nasıl Şu taş vurma görevi var ya. Taş vurma görevini
Bir arada dolaşıyorsunuz.
Aynı göreve denk geldik.
Şu taş vurma görevinde Yağmur çok hızlı ayrıldın sen oradan. Görevi yapmadın. Ben görevdeydim. Bayağı hızlı yaptım.
Ben kendime oy verdim zaten. Bir arada dolaşıyorsunuz. Ne yapabilirim ki?
Evet.
Bak diyoruz ki aynı göreve denk geldik.
Denk gelmişler.
Evet biraz öyle oldu.
Elektrik o 20 saniye elektrik kapalı kaldı ya.
Biraz talihsizlik olmuş ya.
Biriniz gelmediniz.
Ya biz çünkü sağ en aşağıdaydık. Sağ en aşağıdaydık. Hepimiz orada görev yapıyorduk.
Evet. Nasıl tutturdum ama ben ona bakıyorum.
Abi süpersin Suat.
Ya Suat. Suat bak şöyle bir şey diyeceğim.
Yalnız o kili ben almamıştım. Çok sallama tutturdun onu.
Bak Hilmi bak Suat.
Kill yoktu ki zaten öyle salladım ya. <laughs> Evet Veysel abi.
Geliyor mu sesim?